Mesleğe bin dokuz yüz seksen dört yılında çırak olarak başladım. E, iki bin yılına kadar bu meslek, yani daktilo tamirciliği devam etme, etmekteydi. iki bin yılında e, bilgisayar hayatımıza girdiği için teknolojiye yenik düştü. Ama şu anda hayatımızda yazarlar bazı nostalji olarak daktilo kullanıyor. Adliyenin orada e, şeyler, bazı arzu acılar dilekçe yazmaya devam ediyor. Yani şu anda halkımız gidiyor oradan dilekçe yazdırıyor. Genellikle daktilolar nostalji olarak, antik olarak günümüz hayatımızda bulunmaktadır. Günümüz hayatlarında yani usta denecek kadar nitelikli e, piyasada daktilo kullanılmış olsaydı, yani günümüzde resmi kurumlarda ve şeylerde bu meslek ölmezdi. Yani bilgisayar hayatımıza girdiği için bilgisayar teknoloji yani. Diyelim en basit fotoğrafçılık. Fotoğraf çekiyorsun, fotoğraf da farklı bir meslek. O da teknolojiye yenik düştü. Günümüzde akıllı telefonlarla bir fotoğraf çekebiliyorsun. Bu daktiloda mesela çırak yetiştirme son şey yani. Olmuyor yani. Şey olarak e, teknolojiye yenik düşüyor. Bilgisayardan daktilo eskiden yazıyorsun, dilekçe yazıyorsun, roman yazıyorsun A dört kağıdına. Şimdi şeyden, tarayıcıdan, yazıcıdan kaç tane istiyorsun? on tane. Basıyorsun on tane, çoğaltıyorsun, tarayıcıdan çıkıyor. Bir büroda, büroda mesela bilgisayar kullanırken bir yazı, bir ön yazı çıkarmak istiyorsun. Bir elektrikler kesildi. Ama daktilonun dev avantajı, daktilo elektrik istemez. Arıza olmadığı sürece her yerde kullanabilirsin. Mesela git şeyde, kırlarda şiir yaz, belgesi, şey yazı yaz. Yani o avantajı bu. Yani elektrik istemez yani. Çırak olarak günümüzde mesela seksen dörtten seksen dört seksen beş yıllarında e, e, o zamanları bilgisayar yoktu. Bizim mesela belli bir günlerde mesela patron çıraktı mesela. Çırak olarak patron bizi şey ile şehirler arasında belli müşterimiz, potansiyelimiz vardı. Çantayı veriyordu. Sabah sekizde çık diyordu. Nereye gideceksin? O ilde mesela ne bankalar vardı, resmi kurumlar vardı, vergi dairesi. Bir plan program çiziyorduk. Bugün nereye gideceğiz? Karşıyaka Orman İşletmesi, Bayındır o bölge. Orada Şey mesela Manisa'da diyelim bankalar, resmi resmi banka var, özel bankalar var. Onların bakımlarını yapıyorduk yani. Çantayı veriyordu, iki kişi gönderiyordu. Nereye gideceksin? Akhisar Vergi Dairesi'ne, adliyesine daktilo yapacaksın. O, o eskiden o, o seksen doksanlarda vardı, daktilo kullanılıyordu. Gidip daktiloları tamir ediyorduk. Bakımını yapıyorduk. Beşte tekrar dükkana geliyorduk. Mesela beraber çırakken patron müşterilere uğruyordu. Daktiloları alıyorduk biz arabayla. Arabayla geliyorduk mesela hafta sonu, mesela cuma günü daktiloları tamir ediyorduk dükkanda. Bittikten sonra pazartesi yerine teslim ediyorduk. Yani güzel bir şey yani bu meslekte şey yani bir şeyle uğraşıyorsun, yapabiliyorsun. Çok güzel bir şey yani. Gençlere <clears throat> şimdi şimdi günümüzde meslek liseleri çıktı. Orada gösterilen <clears throat> orada gösterilen şeyler e, öğrenme amaçlı nitelikli kitaptan gösteriliyor. Yani işin detayına çocuk mesela bunu yaparken bunu yaparken kırarak yaptığı zaman ha bunu usta öğretir. Bunu kırırsan tekrar yapamazsın. Bunu teori, şey olarak, gerçekçi olarak yapmaları lazım. Öğrenci, mesela çırak yetiştiriyor gerçekçi olarak. Bunu yaparsan bir kere bozarsın. İkinci defa yaptığında o arızayı yapmamaya gayret edersin. Güzel bir şey mesela. Öğrenci şeyleri hep şeyde gösteriyorlar. Bu belgeseller, meslekleri kitaptan gösteriyorlar. Gerçekçi, yoğun olarak şeyde göstermeleri lazım. Yani çırak işin detayında anlayarak yani. Kitapta bir belli bir noktaya kadar öğrenebiliyorsun. Çırak olarak ilk etapta patron bizi veriyordu, temizlik yapmayı öğretiyordu. Sonra kademe kademe arıza yapmayı, yani arızanın nereden geldiğini gösteriyordu. Mesela şu kol, harf kolu kırılıyor. Bu kolu nasıl tamir edeceksin? İlk önce buradan bir şey sokacaksın, taraktan milini çıkaracaksın. Bunu çıkarken böyle bunlar kolları kaldıracaksın. Şu, şu bu konuma kadar getireceksin. Getirmezsen bu mil çıktığı zaman bu kollar aşağı düşer. Onu gösteriyordu. Bunu böyle kaldıracaksın diyordu. Mili sokacaksın. Bu kolu çıkardın mı? Çıktıktan sonra kırık olan çıkaracaksın. Yenisini takacaksın. Mili sokacaksın. Pratik yolda. Ama böyle yatık olduğu zaman şu kolu böyle mili çıkardın mı bu kollar hepsi aşağı düşer. F klavye bunlar.
A klavye, Q klavye bilgisayar Türkçe klavye değiştiriyor. Biz ne yapıyorduk? Bunu altını böyle şeyle ocakla yakıyorduk, harfleri çıkartıyorduk, bütün harfleri klavyesini değiştiriyorduk. Aralarına sarı teneke koyardık. Şeyle makasla kesip klavye Türkçe'ye çevirirlerdi. Biz o, o onu o aşamada gelmek için kalfalık seviyesine çıkman lazım. Yeni çırak olan kişi değiştiremez bunu. Yani şey püf noktalarını bilemez. Harfi taktığın zaman bu harfi ayarlayacaksın. Bu H harfiyle vuracaksın. Sonra lehim yapacaksın. Ondan sonra ayarladıktan sonra hepsini bir seferde en son bittikten sonra lehim yapacaksın. Tek tek yapmayacaksın. Onu gösterdi patronlar. Güzel bir şey.